Hamdan dostlar, mən Murad səndir. Bu gün sizlərə bəyər dostlar, Google Play kod iləsi ilə qarşınızdayam. Google yəni burada yəni mixi birinci miqdar seçirsiniz. Yəni TL-dir, yəni AZN yoxdur, çünki burada or olmur AZN-nən. Yəni Brawl Stars və yəni, oyunlarda yəni Google Play-dəsiz. Eee, burada birini seçirsiniz, yəni ən yəni, yaxşısı yəni, yəni, 30 TL-dir, yəni. 30 TL seçsin Sonra burada kanalına abone ol Olmazsan kod gelmez. Ömer YouTube'a girirsiniz. Ömer sen ara yerine yazırsınız. kanalı abone olursunuz. ya yani ilk çıkan maşın şekilde. Logo maşın şekilde. Benim kanalımda he. Burada oldum yazırsınız. Oldum. Böyle yazırsınız. Sonra Gmail buraya yaz. Mesela burada da Gmail yazırsan. Mesela de yani ağzınıza Gmail.com. Böyle bir şey yazırsınız. Yəni puni yoxursunuz ki, kod sənin Gmail-ə gələcək. Yəni hər bunlar yəhəmsin əladin sanınız, yəni kod gəlir. Yəni Doniyə basırsan kod gəlir. Yəni sordu belə buna elməsiz də olar, yəni söz. Yəni o sur mənim bütün sizin elədiklərinizə baxa bilərəm. Yəni bu qədər idi. İndi də videonu çox qısa oldu. Onu gör bir ştən də oynayaq. Tekrar hiç çıkarttım yani bunları videolarda yani ne bileyim arkadaşlar maşallah neyse o ne Dostlar 100 abone olmamız lazım galiba. Ben 100 abone olayım canlı yayınlara yani. aha hadi Çok ötme acayip mi? Dur Aha burada. Aha. Koş Yani herkese bir defa bir gücü Ya da Sakıdan daha da bir sürdüm. Ne hesaplaşma. Ve heç madem biriniz Birinci Allah. Tamam. Yetkili tutar. Onu çok halde zannediyor. Hani bu boy çok oynamıyorum. Sakıdan çok halde. Yine yetkili çay. çay. Ve... Nasıl böyle maç ısınan kupak istedim 3 oldu videomuz 3 dk hala var yani biraz da artık ıhmeştireyim yüzü <türüle> buralarına hiç kim bakmıyor ama iyice istemiyorum o sonra bir tane de oynayabiliriz bir video başlatabiliriz bir şey ya yani çok olsaydı bunu rahat artırabilirdim yani 20 rütbe rahat verebilirdi dostlar olmuş Allah bir var Allah, Allah, Bunu mən hesbat edə bilmirəm. Lan, baxın, xəstanı gətirdim. Lubanmı, lub. Amma çəfsə də alıb. Dostlar, açıqlamaya ya, ya da yorumlara, hə, yani yorumlara ikinci, yəni Alparın kanalına da qoyacağam. Ona da abunə olmağı unutmayın. Sağ olun, salamat qayın. Gəlin görüşlərdik. Kağbuna da olun, ha.